Merve Özer, Yusufeli'de kadın esnaflardan biriyim. Bize taşınma süreciyle ilgili bir bilgi verilmedi şu ana kadar. Bildiğimize göre 2023 olarak söylenen, dile getirilen süreç bu. Şu an yeni bir mal alımı olacak mı, alalım mı, yatırım yapalım mı bilemiyoruz. Sonuçtan da memnun değiliz yani. Şu an ne yapacağımızı bilemiyoruz ve önümüzde bir yıl var. Sonuç için de yetkililerden bilgi istiyoruz.
İşte
İsmim Fatma Küçükalkan.
taşınmayla ilgili.
Yani hem burayı bırakmamak hem de yeni yerleşim yerinde düzenli bir hayata geçmek istiyoruz. Çünkü ilçemizde baraj için hazırlıklar devam ediyor. Viyadük yükseliyor. Bunun bize dezavantajları var tabii ki. Yusufeli ilçesi olarak hava kirliliği vesaire bir durumlar yaşıyoruz. Yukarıya da taşınmak istiyoruz. Hem yeni bir heyecan, yeni bir düzen. Fakat her şeyi de bitmiş halde istiyoruz. İlçemiz güzel bir yapı olsun, oluşsun. Ondan sonra gidelim istiyoruz.
Ben Yusufeli ilçe sakinlerinden Mehmet Eğilmez. Efendim Yusufeli 2021 yılının Kasım aylarında taşınacak diye bir söylenti oldu. Ama maalesef yetişmeyince bu taşınma gerçekleştirilmedi. Ama şu andaki bu vatandaş üzerindeki bu belirsizliğin bir an önce kararlaştırılıp ortada kaldırılmasını istiyoruz.
Tamam.
Nusret Bey, valla burada yetkililerin söylediğine göre Eylül'de falan taşınacaktık biz 2021'de ama muhtemelen bu 2022'de de biz burada taşınamayacağız. 2023'ün birinci ayında falan taşınmış oluruz herhalde. Öyle tahmin ediyorum ben. Her gün gidip geliyorum ben oraya. Oranın şartları şu anda uygun değil taşınmamız için.
Valla bize söylenen süreçte 2021'in sonunda taşınacağımız söylenmişti. Ama şu anda geldiğimiz noktada herhangi bir taşınma süreciyle ilgili herhangi bir şey yok. Bana göre 2023'ün belki ortalarında bulacağını düşünüyorum. Çünkü bayağı bir iş var. Su henüz gelmedi. Elektrik yok. Onun için ben kendi fikrimi söylemem gerekirse 2023'ün herhalde ortalarında olur diye düşünüyorum.
Ben Yusufeli'nde Tunahan Ticaret'in sahibi Muhammed Tunahan Arslan. Zahiriyecilik işiyle uğraşıyorum. Ya böyle biraz muallakta kaldı. Önümüzü göremiyoruz işin açıkçası. Biz de bir an önce çıkacaksak çıkalım. Oradaki düzenimizi kuralım. Oradaki ticari faaliyetlerimize ne şekilde yön vereceksek o şekilde vermek istiyoruz. Yani böyle sürüncemede kalmasını istemiyoruz. Bize bir net tarih versinler. O tarihte biz de ona göre buradaki işlerimizi ayarlayalım. Çıkalım, bir an önce çıkmak istiyoruz artık.
İsmim Çiğdem Topal. Valla onunla ilgili yani kesin bir bilgi yok diye düşünüyorum. Çünkü 5 ay içerisinde deniliyor ama halen daha bekliyoruz. Yani çok mağduruz. Bilmiyorum, bakalım inşallah hayırlısı. Ev fiyatlarımız da daha belli değil. Kimi soruyorsak mesela orada çalışanlar olsun, hani bilgi sahibi olan insanlara belli değil. İşte daha şöyle olmadı, daha böyle olmadı.
Bir bilgisizlik mi var?
Yani evet, yani bence bu iş yani bayağı yine uzayacak. Ama yani gerçekten mağdur olduk. Bana zemin kat çıktı. Ben çok üzüldüm. Ama bilmiyorum, bakalım hayırlısı.
İlçe esnaflarından İbrahim Demirkıran. Yeni yere taşınma süreci şu an malum net bir tarih yok. Biz esnaf olarak tabii bu sürecin tamamen bittiği bir dönemde taşınmanın başlamasını arzu ediyoruz. Gönlümüzden geçen bu. Bu haneleri de bu şekilde memnun olacaktır. Biz ticaret hanelerde aynı bu şekilde memnun kalacağız. Dolayısıyla A'dan Z'ye bitmiş bir ilçe, altyapısıyla üst yapısıyla bitmiş bir ilçeye taşınmak istiyoruz.
Nevçik Ayhan Sezer ben Yusufeli'de 7 yıldır esnaflık yapıyorum. Otokuaför işletmecisiyim. Esnaf şu konuyla ilgili, bu konuyla ilgili tedirgin. Çünkü parça parça taşınması söz konusuymuş duyduğumuz kadarıyla. Bu bizi endişelendiriyor çünkü ahalinin yarısı yukarıda yarısı aşağıda olacak. Bu da haliyle esnafın kazancını etkileyecek. Bu noktada mağduruz. Mağduriyet yaşayacağımızı düşünüyorum işin açığı.
Ben Saraynaz Ay. Bunlar ne düşüneceğimize zaten biz de karar veremiyoruz. Ne olduğu bile ne belli değil. Sadece insanlara işte hani bugün yarın diye oyalaştırıyorlar. Ne bir dükkan hakkımız var ne bir ev hakkımız var orada.
Hayır, anlamadım. Dükkanda ev mi çıkmadı?
Çıkmadı ikisi de. Tekrar gittim yazıldığımda red cevabı aldım. Ama doğma büyüme Artvinli Yusufeli olduğum halde hiçbir hakkım yok.
Ali Özer. İlçe esnaf olarak umudum her şeyin iyi olması ama ve lakin halen daha yeterli derece bitmediğini sanıyorum yerleşim yeriyle ilgili. Süreç uzadı gibi geliyor bana. Doğru mudur bilmiyorum.
Evet. Taşınma süresiyle ilgili size herhangi bir şey geldi mi?
Evet, taşımayla ilgili aradılar ve taşınmamızı devlet tarafından karşılanacağını söylediler. Biz de kabul ettik.
Kabul ettiniz.
Evet.
Ne zaman taşıyacaklar?
Bak o süreç söylemediler. Onunla ilgili bilgi vermediler. Sadece taşınmak isteyip istemediğimizi sordular.
Evet.
Biz de kabul ettik.
Da sanmıyorum. Ben Yücel Akıllı.
Yücel Bey,
Sultan Uzun. Vallahi ne düşünüyor? Bir şey düşünemiyoruz desek doğrudur. Çünkü bize hiçbir bilgi düzgün verilmedi. Taşınacağız. Nasıl taşınacağız? Nereye taşınıyoruz? Nasıl bir iş imkanlarıyla karşılaşacağız? Ya bunlarla ilgili bir düzgün bir bilgi verilmediği için şu anda hani biz bir muamma içinde gidiyoruz. Yani taşındığımızda nelerle karşılaşacağız? Yeni yerleşim yeri nasıl, neyle karşılaşacağız? Yani bununla ilgili var.
bununla ilgili endişeleriniz var.
Yani iş konusuyla ilgili de çıktığımızda işlerimiz nasıl olacak? Buradaki şeyi sağlayabilecek miyiz orada da? Bakalım yani.
Düzeni.
İsmim Nazır Erdoğan. Evet, 2006'dan bu yana esnafım Yusufeli'nde. Vallahi esnaf olarak kimin ne düşündüğünü bilmiyorum ama ben kendi açımdan benim yerleşim yerine hiçbir hakkım yok. Ne yer sahibi, dükkan sahibi olabildik, ne ev sahibi olabildik. Onun için pek fazla bir düşünceye giremiyorum. Yani karışık bir duygular içerisindeyiz bu konuda biz.
Güzel.
Ben Asiye Özdemir. 2007'den beri Yusufeli'nde esnaflık olarak yapıyorum. Bayan terzi ve dikim evi olarak.
Bu
Vallahi açıkçası şu anda az önce şu an 5-10 dakika önce bir müşteriler gelmişti barajdan. Sordum ne zamana taşınıyoruz diyordu. Abla şu anda 2 seneden aşağı taşınmasınız. Buna göre mesela esnaf ne yapabilir yukarıda? Hiç, şu anda buradaki beklentimiz orada olacağını hiç zannetmiyorum ben. Yani pek bilmiyorum, bir şey diyemem yani.
bir sıkıntı var yani.
Var evet. Çünkü herkes farklı bir duyum söylüyor. Biri diyor bu sene, biri diyor seneye, biri diyor işte ne bileyim baharda falan. Ona
Herhangi bir yetkililerden işte taşınacaksınız şu sürede bu saat zamanda denildi mi?
hayır şu anda hiçbir duyum almadım, duymadım ben.
Tamam.
Vallahi Yusufeli, yeni Yusufeli'ne taşınacağımıza, ne zaman taşınacağımızı bilmiyoruz. Böyle bir öngörümüz de yok. Ama taşınırken de bayağı büyük bir felaket, sıkıntı yaşayacağımızı, felaket bazlı bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyorum. Çünkü herkes bir anda taşınmaya başladığı zaman iş yerleri ve konutlar bir kargaşa çıkacaktır orada. O bir. Bir de yeni yerleşim yerinde düzenli olmayan, mesela konutların arasındaki kaldırımlarda, bina aralarında çok kötü dolgu yapılmadan molozlarla, başka kötü şeylerle, yani inşaat artıklarıyla doldurulup üzerine kum dökülüp ondan sonra parke taşı döşeniyor. Yarın öbürsü gün buralarda çok kötü göçükler oluşacak. Vatandaşların sıkıntısı bu. Buna belediyenin gücü bile yetmez bunları yapmaya bana göre. İkincisi, tam şehrin ön tarafında denize nazır derler. Öyle bir sanayi yapılıyor. Konutların önünde. Sanayinin denize nazır olmasının anlamı nedir bunu da anlayamıyoruz. Yani sanayi dediğin şehrin bir köşesinde olur. Şehrin tam ortasında. Denize nazır bir sanayi. Ne bileyim, bilmiyoruz. Bunun projesini kim yaptı, hangi akılla yaptı, ne diye yaptı onu da bilmiyoruz.
Ben Artvin Yusufeli'den İbrahim Demirci. 38 yıldır bu ilçede yaşıyoruz. Yani babalarımızdan kalma 40 yıldır bu süreçte baraj oldu, olacak muhabbetleri devam ediyor. Şimdi gelinen noktada işte 2018 yılında barajın su tutacağı söylenmişti. Fakat halen de işte barajın bitmemesi ve yeni ilçenin bitmemesi biz insanlarda ve esnaflarda tedirginlik yaratıyor. İşte yani en azından buradaki düzenimizin nasıl olacağını belirleyemiyoruz. Orada nasıl olacağımızı bilmiyoruz. Ve bu süreçte de bayağı bir bizi bekleyen nasıl diyeyim ileriye doğru şeyler var. Hani ne yaşayacağımızı görmediğimiz için sıkıntılar bizi bekliyor gibi görüyoruz. Bir an önce buranın bir şekilde hızlandırılıp, yani 2022 deniliyor, yani 2022'nin sonları deniliyor ama ben o tarihe yetişeceğini çok umut etmiyorum. Ama 2022'nin sonuna bitip esnafı burada bir şekilde insanları oraya yerleştirmelerini devletimizden bekliyoruz.
Biz yeni yerleşim yeri için güzel üniversiteler, okullar, liseler istiyoruz. Gezilecek yerler de istiyoruz. Mesela gençlerin böyle gezmesi için. Sonra barajın olduğu yerlerde parklar istiyoruz. AVM <laughs> istiyoruz ve bunlar.
Sosyal tesisler istiyorsun.
Aynen.
Aha, evet.
Tanıt kendini.
Ben Burcu Arslan. Mesela böyle okulların olduğu yerleri istiyorum. Okulların yanlarında falan kafeler olsun yani öyle. Ondan sonra
Yani okul olsun, kafe olsun, sosyal tesisler olsun.
ya, aynen sosyal tesisleri olsun aynen.
Değil mi?
Hı hı. Mesela evlerin yanında herkesin oynayabileceği bir park olsun yani büyük bir park. Bu kadar.